dört yüz kırk dört sekiz yüz seksen sekiz biri arayın A T V'nin dizilerine ulaşabilmek için. Hasan Fardin dizisi hafta içinde her gün A T V'de iki bin yirmi senesi. Önce on üç toçka toçka sıfır sıfırda Hasan Fardin, on dört toçka toçka sıfır sıfırda Beni Bırakma dizisi. iki bin yirmi senesi. Hasan Fardin doksan dokuzuncu bölüm. doksan dokuzuncu bölüm. Jules meyve suyu Hasan Fardin'i sunar. Oh. Aşkı benden bekletme.
Hadi gelecek, dansçı gelecek. Nakaratında oynayacaksın.
Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim deli gibi. Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim deli gibi. Sarıl bana, yüreğim kurumadan, sarıl bana, gözlerim kapanmadan, sarıl bana, sarıl da, sarıl bana, sarıl da. Canı cana atkasan da, aşkım ile yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Canı cana akkasan da, aşkım ile yaksan da,
Vazgeçmedim
sevmekten,
korkmam inan
ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten.
Ben
Ben ölürken uyu sevdim, dünya bu kadar sensiz içim. Öyle bir sevdalık bu, öyle derin Öyle bir sevdalık bu, öyle derin. Canı cana akkasan da, aşkım yüreğe yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Canı cana atkasan da, aşkım yüreğe yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Korkmam inan ölmekten, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Canı cana atkasan da, aşkım yüreğe yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Yağmur yarim, sen bana emanetsin, kaderi sor yarim, gözlerini alır yarim, hasretin yanur yarim, sen bana emanetsin, gel göğsüme su yarim. Dın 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 dın. Ellerime tutarım da gök üstüne yıkılsa, yaralarım sararım da, haram bize bu sevda, selamet tuk belaya da, ah demedik yanmaya, yemin ettik yanacaktı nasiptir susmaya.
Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, kaderi savur yarim. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, gel göğsüme su yarim. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, kaderi savur yarim. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, gel göğsüme su yarim. Tutarım da gök üstüne yıkılsa, yaralarım sararım da haram bize bu sevda. Selamet belaya da ah demedik yanmaya, yemin ettik yanarsak da nasip deyip susmaya. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, kaderi savur yarim. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsin, gel göğsüme su yarim.
Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsun, kaderi savur yarim. Rune tutarım da gökyüzüne yıkılsa, yaralarım sararım da haram bize bu sevda. Selamettuk belaya da ah demeduk yanmaya. Yemin ettuk yanarsak da nasip deyip susmaya. Gözleri kavur yarim, hasreti sen bana kaderi sor yarim, gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsun, gel göğsüme su yarim.
Tutarım da gök üstüne yıkılsa, yaralarım sararım da
Haram bize bu sevda. Selamettuk belaya da ah demeduk yanmaya. Yemin ettuk yanarsak da nasip deyip susmaya. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsun, kaderi savur yarim. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim. Sen bana emanetsun, gel göğsüme su yarim.
Ellerimde
Ellerime tutarım da gök üstüne yıkılsa, yaralarım sararım da haram bize bu sevda. Selam ettik belaya da, ah demedik yanmaya, yemin ettik yanarsak da nasip deyip susmaya. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim, sen bana emanetsin, kaderi savur yarim. Gözleri kavur yarim, hasreti alır yarim, sen bana emanetsin, gel göğsüme su yarim. Du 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 du. Na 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 na. Hasani Fardin Hasani Fardin doksan dokuzuncu bölüm sonlandı. doksan dokuzuncu bölüm sonlandı. doksan dokuzuncu bölüm sonlandı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu aralar evde kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Hasani Fardin dizisi hafta içinde her gün A T V'de iki bin yirmi senesi. on üç nokta sıfır sıfırdan on dört nokta sıfır sıfıra kadar. Çıktı ve saklandı. Full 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 tın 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 tın. Juice meyve suyu Hasani Fardin'i sundu. Sundu.